Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim terbiyeli mercimek çorbası yapacağız. İnanın ki harika oluyor. Özellikle böyle Ramazan'da en sevilen şey tabii ki çorba. E, tencereyi önüme alıyorum. Tencerenin içerisine şöyle yarım çay bardağından az zeytinyağı ya da sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Bir adet büyüklerinden kuru soğan iri iri doğradım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içerisine patatesini, havucunu da ilave edeceğim. Bir tane orta boy patates, bir tane de orta boy havucu da irili olacak şekilde doğradım. Onu da ilave edip kavuruyorum. Bir su bardağı kırmızı mercimeği de yıkadım. Onu da ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir beş dakika kavuracağım. Tuzunu da ilave edeyim. Patatesini biraz daha az kullanabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Ben biraz fazla kullandım. Şöyle beş dakika kavrulsun. Bu kadar kavruldu. Yeterli. Şimdi içerisine ortalama şöyle bir bir litre suyu koyayım. Bakacağım. Birazcık daha su ilavesi yapacağım. Çok yağ katmıyoruz çünkü daha sonrasında üzerine tereyağı ile birlikte nane yakacağız. Biraz daha su ilavesi yapabilirim. Şöyle biraz daha katayım. Şimdi güzelce bu burada iyice pişmesi lazım. Ortalama bir on beş yirmi dakikada pişecektir. Böyle kapağını da yarım olacak şekilde kapatayım. Birazcık piştikten sonra sosunu hazırlayacağım. Kaynamaya başladı. Şu üzerindeki köpükleri alıyorum. Biraz daha bu burada pişsin. Ben hemen e, üzerine bir içerisine bir sos hazırlayacağım. Terbiyeli dediğimiz için terbiyesini hazırlayacağım. Çorba yeterince pişti artık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Blender'dan çekeceğim. Gördüğünüz gibi tamamen dağıldı içindekiler. Ama pürüzsüz hale gelene kadar çekiyorum. Tamamdır. Çorba burada kaynasın, hemen sosunu hazırlayayım. Şöyle derince bir kabı önüme alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı yoğurt, Bir adet yumurtanın sarısı. Çok olmadan şöyle bir yemek kaşığından az un. Şimdi bu malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Biraz hafif su katıp açacağım. Çok değil, şöyle iki üç yemek kaşığı kadar yeterli. Tamamen pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Şimdi çorbanın sosundan bir kepçe koyacağım. Bir kepçe daha koyarsam daha garanti olur. Bunu muhakkak yapın. Direkt soğuk soğuk dökmeyin. Sosunuzu da ılık hale getirmiş oluyorsunuz böylece. Şimdi sosu içerisine hemen dökeyim. Hazırladığım sosu yavaş yavaş döküp bir taraftan da karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı da koyulaştı. Sakın çok aşırı da un katmayın arkadaşlar. Bir yemek kaşığı değil, hatta yarım yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Şimdi altını yüksek ayar açayım. Şöyle bir su bardağı daha su ilavesi yapıyorum ve karıştırıyorum. Kıvamı şu an gayet iyi. Duruma göre olmazsa biraz daha su ilavesi yapabilirim. Kaynayana kadar karıştır. Şimdi artık kaynayana kadar karıştıracağım. Çorba kaynamaya başladı. Şimdi bu burada birazcık kaynasın arkadaşlar. Ben üzerine sosunu hazırlayayım. Tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını alıp eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine şöyle bir yemek kaşığı nane ilavesi yapıyorum. Tamamdır, artık altını kapatıp çorbanın içine dökeceğim. Çorba artık yeterli. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Üzerine tereyağını dökeceğim. Kıvamı gayet güzel. Daha koyu seviyorsanız da isterseniz daha az su katabilirsiniz. İçerisine nanesini döküyorum. Her zaman yaptığım gibi muhakkak yapmam gerekiyor. Şöyle dibini sıyırmadan rahat edemiyorum.
Artık çorbam hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle bir beş on dakika dinlensin. Ondan sonra servis edeceğim. Ben çorbayı servis tabağına alıp videomu bitireceğim. Daha koyu seviyorsanız daha da koyu bırakabilirsiniz. Ama benim için gayet güzel. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu güzel lezzetli çorbayı da muhakkak deneyin arkadaşlar. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.